BiListe kanalına hoş geldiniz. BiListe ekibi olarak siz güzel insanlara kaliteli içerik sunmaya geldik. Hafta içi her gün ayrı ve birbirinden özel içerikler ile sizlerleyiz. Her pazartesi saat 19'da haber gündemi yayını ile oyun, teknoloji ve gündem konu başlıkları altında en güncel haberleri sizler için derliyoruz. Her daim yenilikçi olmaya ve güncel kalmaya çalışıyoruz. Amacımız eğlenip öğrenmektir. Her salı günü saat 19'da Top 10 Film bölümümüz mevcuttur. En iyi filmler sizler için toparlanıp derlenmektedir.
Lafını bölüyorum Ozancım ama bu kanal bir efsane gerçekten, neden biliyor musun?
Tabii ki de biliyorum, kanalımızın güzeli ve gözdesi sen olduğun için olabilir mi Beste?
Ya Ozan, çok teşekkür ederim.
Neyse arkadaşlar, her çarşamba günü saat 19'da Top 10 dizi bölümümüz mevcuttur. En iyi diziler sizler için derleniyor, kesinlikle kaçırmayın derim. Beste, senin en sevdiğin bölüm burası değil miydi?
Beni çok iyi tanıyorsun Ozan, diziler benden sorulur, yeni ve kaliteli bir dizi gördüğümde dayanamayıp bölümleri bir gecede bitirdiğim oluyor, dizi canavarıyım gerçekten.
Beste'nin güzel cevabından sonra benim uzmanlık alanım olan oyunlar bölümümüzü, her perşembe saat 19'da izlemenizi tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, biz BiListe olarak sizlere her daim güncel ve kaliteli içeriklerle gelmeye devam edeceğiz. BiListe kanalına destek olmak istiyorsanız abone olabilir, videolarımızı beğenip bildirim zilini açabilirsiniz. Sizler de bu sayede güzel içeriklere ulaşabilirsiniz.
Tabii ki sizlerin yorumları da bizler için çok önemli arkadaşlar. Öneri ve görüşlerinizi yorumlar aracılığı ile bizlere bildirmeyi unutmayın. Biz sizleri çok sevdik, umarım sizler de BiListe kanalını seversiniz.
BiListe hep seninle.
Mutlu ol.